Al bakalım oğul. Bunları da yiyesin. Yiyesin ki büyüyesin. Fatma kızım nerededir?
Uyudu sultanım.
Sultanım, mazur görün, yemeğinizi buldum lakin ivade bir haber vardır.
Hayrola hacı?
Ormanda iki Kıpçak askeri öldürülmüş. Üzerlerinden bize ait oklar çıkmış. Baturalp Bey okun birini bize göndermiş. Devriyedeki askerlerimizi sorguladık lakin onlar yapmamışlar.
Bu Baturalp bilmez mi bizim kalleşlik yapmayacağımızı? Belli ki oyundur. Nasıl kanar bu oyunu?
Bize bilenmiş belli ki sultanım. Ne desek inanmayacaktır. Oku göndermesi de bize savaş ilan edeceğini gösterir.
Biz Kuvel'i hedefler iken kendini hedef etti. Bedelini de ödeyecek. Ordumuza haber gönderesin hacı. Kuvel seferi ertelenmiştir. Askerler kuzeydeki geçitlere mevzilensin. Evvela Kıpçak Savaşı için hazırlanacağız. Kuvel'e sonra hareket edeceğiz.
Bir Başulu hatun yüzünden binlerce kişinin kanı mı dökülecek? Kuvel seferi için onlarca hazırlık heder olacak. İmdi devlet için fedakarlık vaktidir. Hem Başulu Hatun kardeşiyle Kıpçak yurduna dönerse bütün mesele çözülür.
Ne dönmesi? Asıl imdi Başulu'ya sahip çıkmamız gerekir. Sencer elbet obada tedbirler aldırmıştır. Lakin Kıpçaklar ordularıyla gelecekler. Baturalp Başulu'yu götürmek için elinden gelen her şeyi yapacaktır. Gayrı Başulu'nun en güvende olacağı yer saraydır sultan. Onu saraya getirtmeliyiz. Yoksa Başulu'yu elimizden yitirebiliriz.
Yarın tez obaya ulak gönderesin hacı. Başulu Hatun her şeyini toparlayıp akşam sarayda olsun. Bundan gayrı Başulu Hatun sarayda yaşayacak.
Emredersiniz sultanım.